Mersin'de iki bin on iki yılı vergi rekortmenleri ve başarılı ihracatçılar ödülleri Akdeniz İhracatçı Birlikleri toplantı salonunda düzenlenen tören ile sahiplerini buldu.
Beşer Bey falan gelirse değil.
iki bin on iki yılı vergi rekortmenleri ve başarılı ihracatçılara ödül töreninde yaptığı açılış konuşmasında ödül almaya hak kazanan ihracatçı ve iş adamlarını tebrik eden Akdeniz İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Hayri Uğur, Mersin'in deneyim sahibi kurum ve kuruluşların ülkemizin iç ve dış ticaretinde önemli bir yere sahip olduğunu ifade etti.
Deneyim sahibi ticari kurum ve kuruluşları, güçlü lojistik altyapısı ve yerleşim, yerleşmiş dış ticaret kültürünün sonucu olarak Mersin, ülkemiz iç ve dış ticaretine önemli paya sahiptir.
Mersin'in Türkiye ekonomisinde son derece önemli bir yere sahip olduğunu belirten ve Mersin'in vergi tahsili ve tahakkuk konusunda da başarılı bir il olduğunu kaydeden Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan ise devletin iki geliri vardır. Vergi gelirleri ve özelleştirmeler. Devlet topladığı vergilerle vatandaşına devlet olmayı, vatandaşına millet olmanın görevlerini yerine getirecek çalışmalar yapar diye konuştu.
Vergi gelirleri ki asıl teması budur. İkincisi varsa yapabildiğiniz kadar özelleştirmedir. Devlet topladığı vergilerle vatandaşına devlet olmayı, vatandaşına millet olmanın görevlerini yerine getirecek olan çalışmaları yapar.
Mersin ekonomisinin önemli isimlerinin de söz aldığı vergi rekortmenleri ve başarılı ihracatçılar ödül töreninde Mersin'in Türkiye ekonomisine olan katkıları ve bu katkıları karşılığında aldığı pay tartışıldı.
Devletin bütçe açığını, artan kamu borçlarını, devletin faiz ödemelerine bile yetmeyen vergi gelirlerini, vergi sistemindeki haksızlıkları ve aksaklıkları dile getirdik.
Yüzde bir nokta seksen sekiz ile Mersin yer almaktadır. Ancak bütçeden Mersin'in aldığı pay ancak bunun yarısı kadardır. Yani Mersin her zaman topladığından daha az bir payı bütçesine almaktadır.
Bizler ülkemizin hedeflerine paralel olarak belirlediğimiz sektörlerimizdeki projelerimizin önündeki basit bürokratik engellerin kaldırılmasını istiyoruz.
Konuşmaların ardından Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, Mersin'de iki bin on iki yılında en çok vergi veren kurumlara, gelir vergisi rekortmenlerine, vergi türlerinde toplamda en çok vergi ödeyen firmalara ve ihracat rekortmenlerine plaket takdim etti.